Bakın ne anlatacağım. Aslında Şubat ayının aşk ile ilişkisi Gamalion denen zamana denk gelen döneme, yani Zeus ile Hera'nın evliliğine kadar dayanır. on dört Şubat günü bütün Roma halkı tarafından Roma tanrı ve tanrıçalarının kraliçesi olan Juno'ya duyulan saygıdan ötürü tatil yapılırdı. Juno ayrıca Roma halkı tarafından kadınlık ve evlilik tanrıçası olarak da biliniyordu. Bugünü takip eden on beş Şubat gününde ise Lupercalia bayramı başlıyordu. Bu bayram genç nüfus için büyük önem taşıyordu. Gençler sadece bu bayram süresince birbirlerinin partneri oluyorlardı. Hangi genç kadının hangi genç erkekle bir çift oluşturacağı eski bir gelenek olan Lupercalia bayramının arife günü yapılan bir çekilişle belli oluyordu. Romalı genç kızlar isimlerini küçük kağıt parçalarının üzerine yazıp bir kavanoza koyuyorlardı. Genç Romalı erkekler ise kavanozdan bu kağıtları çekerek üzerinde hangi kızın ismi yazıyorsa o kızla bayram eğlenceleri boyunca beraber oluyorlardı. Bu birliktelikler birbirlerine aşık olan çiftler için bayram süresinin dışına taşıp genellikle evlilikle sonlanıyordu. İmparator ikinci. Claudius ise en büyük problemin ordusunda savaşacak askerin bulunmadığını düşünüyordu. Ona göre bu durumun tek sebebi Romalı erkeklerin aşklarını ve ailelerini bırakmak istememeleriydi. İşte bu yüzden Roma'daki tüm nişan ve evlilikleri kaldırdı. Aziz Valentina de Claudius'un hükümdarlığı zamanında Roma'da yaşayan bir papazdı. Kendisi gibi papaz olan Aziz Marius ile birlikte Claudius'un yasağına rağmen gizlice çiftleri evlendirmeye devam etti. Ancak imparator bu durumu bir süre sonra öğrendi. Aziz Valentin insanları evlendirmeye devam ettiği için tutuklandı ve yaptıklarının cezası olarak sopa ile dövülerek öldürüldü. Milattan sonra iki yüz yetmiş yılının on dört Şubat'ı Hristiyan şehitliğine gömüldü. Bir başka Valentinus hikayesinde ise İmparator Gothicus döneminde bir rahiptir Valentinus. Asterus adında bir aristokratın himayesine verilmiştir. Asterus'un kör bir üvey kızı vardır. Valentinus onu iyileştirir ve aile Hristiyan olur. Gothicus haberi duyunca Valentinus'u idam eder. Bilinen üçüncü Valentinus ise İtalya'nın Umbria'daki Terni Piskoposu. Bu amcamız da tam bir şifacıdır. Şifalanan hastalar da durur mu? Din değiştirirler. Hastalar din değiştirmeye başlayınca da Gothicus Valentinus'un kellesini alır. Aziz Valentin'in idam edildiği gün milattan sonra on dört Şubat dört yüz doksan altıda Papa Gelasius tarafından Aziz Valentin Günü, Valentine's Day veya Sevgililer Günü olarak ilan edilmiştir. Etimolojik olarak da incelersek Valentinus Latince valens, güçlü ve sağlıklı anlamına geliyor. Maalesef güçlü ve sağlıklı olmak yetmiyor. Bir başka rivayete göre Valentinus kör bir kıza aşık olmuş. İdam edilmeden önce de bir mektup yazmış. Mektupta da senin Valentine'ın diye bitiyormuş. Son olarak Canterbury Masalları adlı eserin yazarı Geoffrey Chaucer, Kuşlar Meclisi adlı kitabında şu satırları yazmış. Çünkü Aziz Valentines günü o gün ki her kuş gelir bir sevgili seçerdi o gün. Sevmek sevilmek elbette güzel şey ama siz önce kendinizi sevin. Gerisi zaten gelir diyorum ve Hazreti Mevlana'nın sözüyle bitiriyorum. Ömründen nasibin, kendini sevgiliden mesut bulduğun andan ibarettir. Bay bay.